Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel'in bugünkü tatil paylaşımı bir arkadaşıyla arkadaşlar. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte sizler için Hande Erçel ve arkadaşından muhteşem bir bodrum fotoğrafı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.